Merhaba değerli öğrencilerim. LGS son düzlüğe girmiş bulunmaktayız. Son bir hafta kaldı. Heyecanlıyız. Size bu videomda bu bir hafta içerisinde neler yapabiliriz, nelerden uzak durmalıyız biraz bunlara değinmek istiyorum. Allah'ın izniyle başaracağız. Buna inanın. Hala vaktiniz var, bir haftanız var. Bunları en verimli şekilde geçirmek için her şeyden önce pozitif oluyoruz, moralli oluyoruz. Gerçek sınav provasına yakın denemelere sabah 9.30'da devam ediyoruz. Sözeli çözdük, yarım saat ara verdik, sonra sayısalı çözdük. Sınavımız bitti. Daha sonra ne yapıyoruz? Öğleden sonra sınav analizlerine başlıyoruz. Hangi konudan olursa olsun bu soruyu niye çözememişiz diye daha önceki videomda bundan bahsetmiştim. Ya da neden yapamadın, onların analizini yapacaksınız. Bu analiz aşamalarından sonra konulara tek tek değindik. Niye yapamadığımızı fark ettik. Bu analiz çok önemli çocuklar. Yani sizi gerçek sınavda başarıya götürecek en önemli nokta diyebilirim. Yani analiz yapmanız sınavdan sonra. Diyelim ki sınavınız düşük geldi, bir hafta kaldı, ben hala yapamıyorum tarzında moral motivasyon kesinlikle bozmuyorsunuz. Bu moral motivasyon illaki düşmesi olacaktır. İkinci güne sarkmıyor. O gün mümkünse orada kalsın o motivasyon bozukluğu. Çünkü hala vaktiniz var. Hala yapabilirsiniz. Çocuklar, ben sizin için Türkiye'de derece yapan öğrencileri dinliyordum. Neler önerebiliriz, nasıl geçirmişler son bir haftalarını diye. Son bir ay öğrencimizin ayağı kırılmış ve gerçekten masanın başına oturmuş, kasmış. Yani bildiğiniz bol bol soru çözmüş, analizini yapmış, verimli bir şekilde geçirmiş. Son iki günde bile netlerimin arttığını biliyorum diyor. Yani öğrencinin söylediği şey bu. Sizler de son 2 günde, son 3 günde netlerinizi artırabilirsiniz. Yani 20-30 puan yükselebilirsiniz. Bu gerçekten başına oturduğunuz zaman dersin hakkını vermenizle alakalı bir durum. Neden? Zaten örnek sorulara yakın çıkıyor. Örnek sorulara yoğunlaşın derim. Örnek sorular neden sizin için çok önemli? Fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıracak çok önemli. Fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıracak çok önemli çocuklar bizim için. Yani Hakkari'deki ya da ne bileyim köylerdeki, merkezdeki, İstanbul'daki, Ankara'daki bütün öğrencilerde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıracak olan sorular örnek sorulardır. Onlara muhakkak bakın derim. Öğleden sonra da analizlerini yaptınız, örnek sorulara yoğunluk verdiniz. Daha sonra neler yapabilirsiniz çocuklar? Hani bu durumda benim size söyleyeceğim şeyler, beslenmenize muhakkak dikkat edin. Kendinizi, enerjinizi yüksek tutacak şeyler yiyin. Bol bol kuru yemiş tüketin derim. Daha sonra neler yapabilirsiniz?
Motivasyonunuza dikkat edin. Sizi mutlu edecek insanlarla daha çok konuşun. Motivasyon konusuna gelince burada ailelerimize çok iş düşüyor. Lütfen rica ediyorum değerli velilerim, öğrencilerimize yok şu liseyi kazanırsan, yok bu liseyi kazanmazsan falan falan tarzında tehdit içeren kesinlikle cümleler kurmayalım. Onların ileride ne yapacağı, neye karar vereceği, ne yapmak istediği, ne yaparsa mutlu olur. Lisede hangi lisede olursa mutlu olur. Bizim için önemli olan bu. Çocuklarımızın mutluluğu. Ve biliyorsunuz ki son günlerde Covid-19 nedeni ile meslek liselerinde, özellikle sağlık meslek liselerinde, normal meslek liselerinde bunlara ilgi daha çok oldu. Vatanımıza, milletimize daha çok faydalı oldular. İlla ki Fen Lisesi diye tutturmayalım, İlla ki Anadolu Lisesi diye tutturmayalım. Meslek liselerinde bizlere, ülkemize, vatanımıza, milletimize ihtiyaç gerçekten orada da fazla. Burada sadece doğru yönlendirmeleri yaparsak ben inanıyorum ki ileride de işsiz kalmayacaklar. Bunlara da değinelim. Sen çocuğum, yavrum, oğlum, kızım elinden geleni yaptın. Fiili duana, kavli duanı ekledin. Sonucu ne olursa olsun bizler sonuna kadar senin yanındayız tarzında onları motive edelim. Son hafta fazla yağlı yiyecekler yemesinler. Bağırsak problemi olursa çünkü o birkaç güne etkileyebilir. Sizden diğer istediğim bu. Evde fazla televizyonlu ortam olmasın, fazla gürültülü ortam olmasın. Yani öğrenci fiziksel olarak, zihin olarak bu hafta yorulmasın. Sizden ricam bu. Yani bedeninizi yoracak şeylerden uzak durun. Daha sakin olmaya çalışın. Daha ferah olmaya çalışın. Ve bence Perşembe akşamına kadar, yani Cuma sabahına kadar, Cuma günü bir gün önceden bakmanıza gerek var mı bilmiyorum ama bence yok. Perşembe akşamı ben sizin yerinizde olsam bırakırdım. Dinlenirdim. Perşembeden sonra dinlenmeye ayırırdım kendimi. Dinlenmeden kastederken çocuklar tamamen tablet, telefon, televizyona bakayım tarzında değil de kendinizi daha doğal ortamlara, daha oksijeni bol olan ortamlara verebilirsiniz. Daha sakin olabileceğiniz, daha sakin düşünebileceğiniz ortamlara zaman ayırabilirsiniz. Rabbim hakkınızda hayırlısını nasip eylesin. Her şeyden önce bizim duamız bu. Ve çocuklar, bir de denemelerde şunu da rica ediyorum sizden. Yoğunlaşmaya çalışın. Matematik sorularında zaten özellikle biliyorsunuz. Yoğunlaştığın an, soruyu anladığın an yapacaksın. Ben buna inanıyorum Allah'ın izniyle. Yani denemelerde de özellikle hani anlamaya çalışın, yoğunlaşmaya çalışın. Anlarsanız yapacağınıza inanıyorum. Ve bir de matematikte çocuklar bu sosyal mesafe başka branşlarda da çıkabilir. Hani ben matematikçi olduğum için kendi branşım üzerinden örnek veriyorum.
Sosyal mesafe 1,5 metre kuralı var. Burada yani herhangi bir branşta gelebilir diye düşünüyorum. Bizde de bu kareköklü sayılarda yaklaşık değer hesabı bulmayla alakalı bir hikayecik verecektir İlla ki. Bunu nasıl verecek? İşte 1,5 metre aralığı var. Orada verir diye düşünüyorum. Cebirsel ifadelerde kurdele katlamalı, kutunun üzerinde kurdele sarmalı, bir cismin üzerine tekrardan ikinci bir cisim çekiyorlar. Ya onun dışında kalan alan ya da ne bileyim içinde o kurdele kısmını sadece o tarz sorular, şekilli sorular gelebilir cebirselde diye düşünüyorum. Çarpanlar ve katlarda zaten örnek sorulara ve diğer sorulara ağırlıklı olarak baktığımızda, çıkmış sorulara da ağırlıklı olarak baktığımızda sandalye arasında mesafe koy ya da ağaç mesafe koyuyor. Sadece ağaçların mesafesini almayın. Sadece sandalyelerin kapladığı alanı almayın. Ağaç artı mesafe, sandalye artı mesafe, iki sandalye arasındaki mesafe şeklinde hesaplamaya çalışın. Ya da kutu yerleştiriyor biliyorsunuz çarpanlar ve katlarda, o tarz sorulardan muhakkak gelir diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar çocuklar. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Özellikle anneleriniz ve babalarınız için çok çok değerlisiniz. Aman ha yapamazsam ne derim? Kötü geçerse ne derim? Aklınızda bu düşünceler olmasın. Sizler çok değerlisiniz. Bizler sizi çok ama çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Başarılar diliyorum.